Kıymetli misafirler, değerli katılımcılar, Avrupa'da Göç, İslam ve Çokkültürlülük Sempozyumu vesilesiyle Ankara'da sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu önemli meselede fikirlerini bizlerle paylaşmak için dünyanın dört bir tarafından Ankara'ya gelen bütün konuklara da hoş geldiniz diyorum. Ve hepinize hayırlı sabahlar dileyip sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bu vesileyle sempozyumun en iyi şekilde düzenlenmesi için büyük gayret gösterdiklerini bildiğim rektörümüz başta olmak üzere Hacettepe Üniversitesi Göç ve Siyaset Araştırmaları Merkezi, Oxford İslam Araştırmalar Merkezi, Uluslararası Göç Örgütü, UNESCO Türkiye ve Türkiye Büyük Millet Meclisi, Avrupa Birliği Uyum Komisyonu yetkililerini de tebrik etmek istiyorum. Göç insanlık tarihi kadar eski bir olgudur. Tarihin her döneminde göç toplumların, devletlerin ve kıtaların kaderini etkilemiştir. Bu nedenle göçün tarihine değinmeden insanlık tarihinde yazmak tabii ki mümkün değildir. Artık küresel bir köye dönüşen dünyamızda göç hala önemli bir olgu olarak karşımızda durmaktadır. 20. yüzyılı nüfus patlaması ve şehirleşmenin asrı olarak nitelersek, 21. yüzyılın yaşlanan nüfus, toplumsal çeşitlilik ve uluslararası göçün asrı olması kuvvetle muhtemeldir. Bu nedenle Hacettepe Üniversitesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen Göç, İslam ve Çokkültürlülük başlıklı sempozyuma himayemi vermiş oldum. Kıymetli misafirler, göç konusunu her şeyden evvel temel bir sosyolojik kavram olarak ele almalıyız. Yapılan bilimsel araştırmalar insanlığın Afrika civarından tüm dünyaya yayıldığını göstermektedir. Bu durumda dünya nüfusunun büyük bir bölümü tarihin bir döneminde bir şekilde göç etmiş toplumlardan oluşmaktadır. Söz konusu göçlere en fazla şahit olmuş coğrafyalardan birisi de kuşkusuz Anadolu'dur. Bugün de iç savaştan kaçan yüz binlerce Suriyeli komşumuza kapısını açan ve ev sahipliği yapan yine Türkiye olmaktadır. Geleneksel olarak göçte kaynak ve transit konumda bulunan Türkiye, güçlenen ekonomisiyle artan ölçüde göç alan ülke haline de gelmiştir.
Ülkemiz bakımından artık çok boyutlu bir nitelik kazanan göç sorunlarına layıkıyla cevap verebilmek için hükümetimiz tarafından hazırlanan Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu tasarısı 4 Nisan 2013 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul edilmiştir. Dün de ben bu yasayı inceleyerek onayladım ve yayımlanması için resmi gazeteye gönderdim ve bugünden itibaren kanun geçerli hale gelmiştir. Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle göç ve iltica konularında güncel şartlara cevap veren bir mevzuatımız da artık oluşmuştur. Ayrıca yeni yasa ile münhasıran göç konusunun tüm alanlarında görev yapacak İçişleri Bakanlığı bünyesinde Göç İdaresi Genel Müdürlüğü de kurulacaktır. Kıymetli misafirler, yaşanan savaşlar, yoksulluk, doğal ve çevre felaketleri gibi sebeplerle insanlar doğdukları yerlerden göç etmek mecburiyetinde kalmaktadırlar. Küresel ısınmanın etkisiyle önümüzdeki dönemde artan bir şekilde ekolojik göç olgusuyla karşılaşmamız da mukadder görünmektedir. Bin yıllar boyunca milletlerin, ülkelerin ve kıtaların kaderi hep değişime tabi olmuştur. Tarihte müreffeh toplumlar olarak büyük medeniyetler yaratmış pek çok halk zamanla geri kalmış olabilir. Bugünün güçlü ve müreffeh ülkelerinin de yüzyıllar sonra ne durumda olacağını hiçbirimiz bugünden tahmin edemeyiz. Şöyle dünyanın birçok yerine baktığımızda yüzyıllar önce, bin yıllar önce çok büyük nüfusları olmuş, çok şaşalı hayatları olmuş birçok şehrin bugün harabeye döndüğünü ve bunun örneklerini birçok kıtada gördüğümüzü hatırlarsanız, 100 bin yıl sonra bugünkü kalabalık şehirlerin ne hale geleceğini tahmin edemeyiz. Dolayısıyla göç konusuna insanlık haysiyeti ve demokratik değerler çerçevesinde bakmak ve meseleyi bu değerleri akılda tutarak çözmek zorundayız. Demokrasi, hukukun üstünlüğü ve insan haklarına saygı gibi değerler, Avrupa'da doğan ve küresel ölçekte yansımaları olan değerlerdir. Ancak bugün Batı dünyasında farklılıkları çatışma sebebi olarak gören aşırı görüşlerin halen zemin kazanabildiğine maalesef şahit olmaktayız. Irkçılık, İslam karşıtlığı ve yabancı düşmanlığı Avrupa'yı etkisine alan ekonomik krizle de bağlantılı olarak ciddi bir endişe kaynağı olmaya başlamıştır.
Göçmenleri güvenlik, işsizlik, suç, fakirlik ve diğer sosyal sorunların ana sebebi şeklinde gösteren partilerin oy oranları da giderek artmaktadır. Halkın bu korkularına karşı göç konusunda sert tedbirler alan hükümetler ve ana siyasi partilerin verdiği tepkiler de ayrı bir endişe sebebidir. Irkçılık, farklı kültürler ve hayat biçimlerine dönük hoşgörüsüzlük ne yazık ki Batı toplumlarının en müzmin hastalıklarından biridir. Bu hastalık toplumsal refah dönemlerinde kontrol altına alınabilse de özellikle ekonomik kriz dönemlerinde yeniden baş gösteriyor. Bu hastalık Avrupa'da genellikle farklı dinden olan bir gruba dönük olarak nüksetmektedir. Geçmişte yaşanılmış ve bugün de insanlığın kolektif hafızasında birer kara leke olarak duran olayları burada sizlere hatırlatmak istemiyorum. Temennimiz bu tür acıların bir daha asla yaşanmamasıdır. Avrupa'da sayıları 5 milyona yaklaşan Türkler maalesef bu tarz ırkçı hareketlerin boy hedefi haline gelmiştir. Benzer şekilde Avrupa'da yaşayan diğer Müslümanlar da hem nefret suçlarını hem de fiziki saldırılara maruz kalmaktadırlar. Çoğulcu demokrasilerde her zaman bir takım aşırı uçtaki siyasi hareketlerin olması da mümkündür. Bu marjinal gruplar demokrasinin sağladığı özgürlükleri kötü amaçları doğrultusunda daima istismar edebilmektedirler. Bu tür aşırı fikirler ile mücadele ederken meşru yollara başvurmak esas olmalıdır. Halk haklıyken haksız duruma asla düşmemek gerekir. Avrupa'da yaşayan Müslümanlar demokratik ve hukuki mekanizmaları işleterek bu tür saldırgan ve ırkçı siyasetin gerçek yüzünü içinde yaşadıkları toplumlara gösterebilmelidirler. Irkçılık ve ayrımcılık demokrasinin düşmanıdır. Bu tehdidi yine demokrasinin kendini koruma reflekslerini harekete geçirerek bertaraf etmeliyiz. Bu nedenle Avrupa'da insani ve demokratik değerler bakımından ortak bir vicdana sahip olan herkesi bu tür aşırı akımlarla mücadeleye davet ediyorum. Kıymetli misafirler, bugün yaşadığımız çağa bir isim vermemiz gerekirse toplumsal çeşitlilik bu bağlamda ilk akla gelen unsurlardan birisi olmalıdır. Bu süreç küreselleşen dünyada sosyal mobilitenin artması ve çok çeşitli sahiplere dayanan göçlerin yoğunluk kazanmasıyla da bağlantılıdır. Gelişmiş ülkelerin nüfusu gittikçe yaşlanmaktadır.
Bu durumun yarattığı sıkıntılara çare bulmak bakımından uluslararası göç, geçmişte olduğu gibi bugün de ekonomik bir düzeltme faktörü olarak karşımıza çıkmaktadır. Toplum içinde artan kültürel, dini ve etnik farklılıklar yeni bölünme ve gerginliklerin kaynağı olarak takdim edilebilmektedir. Özellikle sosyoekonomik açıdan sorunlu toplumlarda bu tür farklılıkların yaşanan güçlüklerin kaynağı olarak görülmesi konuya daha da karmaşık bir boyut kazandırmaktadır. Söz konusu çeşitliliği ve farklılığı uyum içinde yönetebilme kabiliyeti, modern demokrasilerin en önemli vasıflarından birini oluşturmaktadır. Keza kültürel, dini ve etnik farklılıkları bir toplum için zafiyet değil, aksine o ülkeyi zenginleştiren birer faktör olarak gören bir sosyal kültürün kök salması için de herkesin ve hepimizin çaba göstermesi gerektiğine inanıyorum. Ayrıca kapsayıcı ve kucaklayıcı bir siyaset dili, göçmenlerin ve farklı dini toplulukların entegrasyonu bakımından hayati önem taşımaktadır. Siyaset bir kesimi ötekileştirmeye başladığı zaman göçmenlerin, azınlıkların yaşadıkları ülkelerden ve toplumlardan yabancılaştırılması kaçınılmaz bir sonuç olarak karşımıza çıkmaktadır. Tarihte sayısız örneklerden de görüldüğü üzere toplumsal ve kültürel çeşitliliği birlik ve uyum içinde yaşatabilen ülkeler her bakımdan tarih sahnesinde öne çıkmışlardır. Buna karşılık değişik korkularla toplumsal ve kültürel çeşitliliği ortadan kaldırmaya veya baskı altına almaya çalışan ülkeler ise öncelikle beşeri zenginliklerini yitirmişler, bilahare ekonomik ve siyasi güç kaybına uğramışlardır. Netice itibariyle İslam ve göçmenler yüzyıllardır Avrupa'nın bir gerçeğidir. Avrupa kıtası özellikle din bakımından çoğunluktan farklı olan kesimlere hoşgörüyle yaklaşmadığı sürece yeni Engizisyonların, Holocaust'ların ve Srebrenitsa'ların hatırlatan olayların oluşması muhtemeldir. Bu bakımdan her ülke kendine has çözümleri üretmekle mükellef olmakla birlikte çok kültürlülüğe saygı göstermek için işin esasını oluşturmaktadır. Değerli misafirler, Uluslararası camia olarak mutlu bir gelecek kurmak için ortak sorunlarımızın üzerine cesaretle gitmeliyiz. Yaşadığımız tecrübeler sorunların üzerine gidilmemesi durumunda nasıl kronik hale geldiğini hep göstermiştir. Küreselleşme çağında her bir sorunu tek başına çözemeyiz. Bu nedenle hep birlikte hareket ederek sorunların temel kaynağı olan bataklıkları kurutmaya çalışmalıyız. Göç, işsizlik, ayrımcılık, yabancı düşmanlığı, İslamofobi ve ırkçılık gibi sorunlara kaynak teşkil eden gelir adaletsizliği, yoksulluk, küresel ısınma, savaş ve çatışmalar ile ekonomik krizlerle hep birlikte mücadele etmeliyiz. Bizler komşusu açken tok yatamayan bir kültüre sahibiz. Bu nedenle dünyanın herhangi bir yerinde insanlar yokluk çekiyorsa, masum insanlar çatışmaların içinde hayatlarını kaybediyorlarsa bizler bunlara sadece seyirci kalamayız. Belki de Türkiye'yi dostlarının gözünde her geçen gün farklı ve erdemli kılan da budur. Afrika'ya yönelik politikalarımızın da, Arap Baharı'nda halkların yanında yer almamızın da altında yatan temel unsur bu olduğuna inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bu toplantıların faydalı geçmesini, sadece Avrupa'nın değil, dünyanın birçok kesiminde karşı karşıya kalınan bu büyük sorunların çözümüne katkı sağlayacak şekilde yeni fikirlerin geliştirilmesini umuyor. Hepinize başarılar diliyorum.